Sakatlıklar bu sene çok harbiden ya.
Takım be.
Şuna bak.
Evet ya.
Onlar gelsin. Lan Savaş Ken olmuş Savaş.
Playoff'lar yok Serdar.
Gel aldım lan.
Savaş geldi.
Lan Savaş.
beş sayı ortalama.
Ayyo. Şu omuza bak abi, şu omuzla nasıl bir şey yapamazsın sen ya.
Bu ne lan? Herifler harbi çok uzun lan.
<laughs> Nasıl çok uzun oğlum?
Yok oğlum.
Kör aver misin sen ya?
Kanka adamlar çok uzun.
Abi de çok uzun demiyor
Kaybettik.
Oha amına.
mu ya?
Power forvetleri T F'leri P F'leri kadar overall olarak üstümüzdeler.
Niye kaybedelim abi? Kaybetmeyiz, bir şey olmaz ya. Ya bunlar kim ya? Tamam, bu reboundu vermiş olabilirim ama.
Benim üçlü.
Bunlar da Türk abi. Hepsinin ismi saplı oluyor bu Türklerin, ben anlamadım.
Yapma. Benim kol niye çalışmıyor?
Benim adamı yakalayamıyorum abi.
Benim kol çalışmıyor. Kol çalışmıyor.
Demek kol çalışmıyor kanka.
Ne demek kol çalışmıyor abi?
Koluna sokayım kanka.
Çıkartak yap şunu.
Oğlum kim savunuyor dışarıda?
Tamam geldi.
Ha?
Geldi geldi.
Ya abi şey savunuyor, Mustafa savunuyor.
Şu an Sans alacaktır. Sans. Sans alabilir evet. Sans alır ya. Evet bence de alır ama
Ya pardon.
Ya ne yapıyorsun kanka?
emin de değil. <laughs> Savaş iyi misin?
Savaş bir de almaya çalışıyorsun ha. Steps olacaktı.
Harbi mi?
Evet.
Ne?
Satış abi.
Helal Serdar, çok iyisin.
Hele.
Hadi o beyler, iyi savunma.
Dikkat dikkatli olacaklar. Beni pot altına çıldırtmayacaklar ha.
Hadi hadi çıldır kanka, çıldır çıldır.
Ama o adam öyle dümdüz gelirse ya ben bir şey söyleyeyim mi?
Geçebilir öyle ya.
Mustafa çok kötü savunuyor. Mustafa
Hayatımda gördüğüm en kötü oyuncularsınız yani. O kadar basit yani. O adam ki o adam kimi geçtiyse kötüsünüz.
Ben saplıyorum da o yüzden.
Vurdun bitti.
ne kodum çocuğu, çıksana.
Abi o adam kimde?
Oğlum. Güzel foul, güzel foul.
Osman ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar bir odak odaklanalım arkadaşlar.
Güzel, ilk
Kendimize gelelim
Mustafa bir yemeği bırak da bir
yarı, ilk yarı.
arkadaşlar.
kolu bahane etme. Yemek yiyor, kol gitti. Ne?
Yeşil.
Evet.
Oğlum harbiden çocuk yemek yiyor, kolumu bahane etti lan. At.
Yok öyle değil. Yalnız ben orada içeri penetre ederken bana atman lazımdı.
Hayır, içeriden bitiremeyen bir karakter. Niye sana atayım? O ne yaptı? Bırak. Tamam.
Güzel abi.
Kanka Osman, Osman, Osman adama bir şey yapmamız lazım ya.
Güzel güzel karar.
O adamı yakalayamıyor Osman ve adam üçlükçü.
Adam dibimde duruyor.
Serdar geldin. üç saniye yiyeceğim Serdar.
Lan harbi lan. Ben savunmadayız sanıyorum. Bir bitirdin.
Aynen. Aynen Serdar aynen.
elli beş adım attık.
Hepsi sana dönene kadar devam abi.
Ya bu salak gerizekalı ne diyor hala ya?
Aynen aynen. Osman'ın öyle bir kafa, kafada bir şey var önünde. Kafada bir şey var.
<laughs> Kafanda ne var senin?
Ne diyor, ne diyor? <laughs> Ne, ne diyorum ama?
Kafanda bir şey var kanka. Ne var kafanda?
Lan herkes savunuyorum ben. Osman sadece kendi adamında gözün olsun kanka senin. O zaman daha iyi.
Sese bak.
En sağ Osman.
Bu oyunun F P S'i niye bu kadar kötü ya?
Ya
Güzel güzel.
Nasıl ya?
girsin o be.
Denemeye devam. Denemeye devam abi. Sıkıntı yok.
Savunma yaptığımız sürece her türlü olur. Sıkıntı yok onda.
Yeşile bak.
Oo.
Dışarıda oynamayın beyler. Savaş sen dışarıda oynama savunmada kanka.
İçeride mi duruyor? Abi.
Güzel.
Acele etme,
Savaşa atmaya
Adamın ayağını atıp güzel bir taktik denedi
acele etmeyin ya.
Yok kanka savaş savaş bomboştu ya.
Osman bu arada. Bilerek yaptığını düşünüyorum.
Savaşı atabilsem sayı da savaşı atamadım. Osman attım ben.
Serdar.
Sakin.
Oğlum içerideydin lan.
Gel.
Nasıl dışarı attı?
Gel gel.
Kanka yok yok, ben o adam oğlum benden şey güçlü herif.
Gel Serdar.
Anlık, anlık dışarı attı oyun.
So Geç kat.
Çektik rebound.
Geç kat.
Allah Allah.
O ne ya?
Ah be Osman bomboştu.
Ya oğlum aynen de ben de boştum yani, adam yoktan şey.
Rebound'dan sonra. Oy!
Uf.
Helal.
Bravo.
Helal. Tamam sakin oynayalım.
Savaş kel olunca bir şey oldu ya.
Sakin.
Boşum boşum. Ah be.
Lan savaşa ya.
Yapıştırsaydın lan.
Tamam sakin sakin. Sakin. Musti.
Dışarı gördüm Mustafa'ya.
Musti.
Girer
Hadi
Hadi oğlum.
o.
oğlum.
Girmek zorunda ya.
Overback foul.
Oğlum onları nasıl
Overback.
Overback bar.
sokamıyoruz ya?
Over the, over the back foul pardon.
Nasıl sakin abi
Overback bar.
Over the back now.
ya?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok beyler. Olur olur.
Overback bar.
Over the back.
Girme. Sıkıntı yok.
Oğlum.
Yalnız Savaş niye oraya geldin?
Çünkü adam işi kat yapıyor diye gördüm. Ve önünde bir tek ben vardım.
Ya ben yanındaydım.
Hayır yanındaydım işte. Sorunu.
Tam savunma yapardım ama. Boşum. Bizde.
Helal oğlum be.
Helal.
Dedim.
Güzel.
İşte senden de şöyle şeyler bekliyoruz.
Diplerindeyiz ya.
Güzel shot.
Aynen aynen. İlk çeyrekte zaten ha- hayatta kalırsak maçı kazanırız. Sıra adamların pot altına göre yavaş olduğu için adamlar direkt yetişiyor hızlıca aşağı. Bir A F K'ları var.
Solda boş. Sol boş. Sol boş.
Oğlum veremedim ki, veremiyorum.
Sol boş.
Oğlum Osman'a ver. Helal.
Güzel abi. Zor, zorla
Dört kere söyledim ya.
Ben
kanka ben de vermeye çalıştım.
<laughs> Yok
Şey, onlar
Top gelmek istemiyor kanka.
gelmiyor ama kolları attırtmıyor.
savaşın olduğu yerde sa- şey pardon Serdar'ın olduğu yerde savaş olduğu için atamadı o.
Abi.
Adam çok hızlı kanka. Bu adamı geri gelerek alın. Direkt öne çıkma.
Kanka adam içimden geçti. Yani ne yani
Ya biliyorum da işte norm- normalde geçmemesi lazım da hani öyle, anca öyle kontest verebilirsin anlamında söylüyorum. Girmesi lazım ama girmedi güzel.
tertemiz.
Ay.
Nice.
Eğer hücum reboundları alabilirsem bir şeyler olur ya.
dışarı çık bence hemen.
Adamlarda A F K var üç kişi. iki kişi A F K şu an.
Yani o yüzden beraber geldim. Döndüm benim adama.
Ha, adamlar geldi taktik yapıyorlarmış. A F K değillermiş.
Nice.
Helal oğlum. Hemen çık üçü Osman.
Sakin.
Boşum.
Mustafa ah be, geç verdim.
Sakin sakin.
Osman Osman.
Dön, dön. En solda.
Oğlum.
Ah be. Tam tam dön dön. Tam tam. Düzgün hücum yapalım. <clears throat> Bana.
Kime?
Gel. Perde. Sağ perde. Sağ perde.
Sola yaptım.
İllegal screen mi yok?
Tam pasa basıyorum. Foul yapıyor. Yok yok. Çıkıyorum yine.
Kime?
Sola gelsene.
Ya abi fake verecektim ya.
Ah be.
Abi Çar nasıl zıplamıyor rebound'a görüyor musun? Bastığım halde. O top nerede?
Aha nasıl alamadık onu? Beyler ma- mavi saçlı ve yeşilliğe çok dikkat etmemiz lazım. Onlar acayip risk atıyor.
Amına.
Aha aha. Lan aha.
Nasıl alamıyorum ben onu ya?
Top gibi ya.
Yeter.
Benim adam bırak. Heh,
Çok
Helal helal.
iyi iyi.
iyi tuttum. Sağdan şey, tam ben takıldım.
Gidemiyorum.
Ya abi.
Abi.
Ulan arkandaydım verseydin ya.
Yeşil saçlı ve mavi saçlı.
Kanka içeriye bakma.
Pembelim mi üçlük sokuyor?
Evet.
Yok.
Atamadı. Ya topun düştüğü yere bak.
Yok o tep.
Deli gibi domine ediyoruz orayı. Pas atacak.
üç saniye.
Güzel savunduk.
Yedik ya.
Abi son anda çok bu kadar nasıl kod kötü geçildi ya. Herifin çarı gitti amına
Ne oluyor
Ben şu
koyayım. Hadi abi şu topu
benim çara?
turuncuyu tutayım mı?
al amına koyayım. Topu al ya.
Hepi, hepiniz sol tarafa gittiniz ya, sağ taraf açık kaldı.
Geldim. Ya ananı sikeyim oyun gibi.
Aa.
Animasyon bozuyor. Orospu çocuğu ya. Atamadı.
Ulan dedim. Heh.
Helal, çok iyi.
Gittim.
Savaş sen de.
Ver Osman'a.
Lan lan amına koyayım oyun gibi.
Oğlum.
Ne alaka? Ben şey tuşuna mı bastım? O'ya mı bastım da handoff yapıyorsun? Ne alakası var ya?
Ağlayacağım ya. Gerçekten ağlayacağım ya.
Onun nasıl şut olamaz ya?
O, o abi dört numaradan da şut var. Ya anasının amı ya. Bu nasıl bir takıma denk geldik abi? Herkes üç dört. Uzun savunuyor beni şu an.
Güzel.
Helal.
Nice.
Güzel. altı sayı fark hadi. Bunu da attım.
Abi hadi dönebiliriz ama boşları görelim. Birbirimizle konuşalım. Atalım pasları.
Kanka ben görsem de benim joystick yani atmıyor ya.
Atabilirsek atarız kanka. Konuşalım ama oyun oyun bazen izin vermiyor yani.
Kanka olduğu kadar ya.
Yani gerçekten atamıyorum yani. Basılı tutuyorum. Daha ne yapabilirim ki ya? Adam gidiyor alakasız bir handoff yapıyor.
Helal helal. Çok iyi.
En sol, en soldayım.
Ben bunlarda otogirin olduğunu düşünüyorum ya.
Bekle, sakin. Sakin.
Aa ver. Ay Osman'ı ver makine.
Ben kaçayım.
Ah be. Zaten pas atmaya çalıştım da Allah'tan foul oldu, yoksa oyun şey yapmayacak.
Çok iyi çok
Güzel iki sayı. Devam. Dikkat etmek lazım onlara.
Yanıyorum ben. Serdar kat.
Nice.
güzel. Beni şu an boşluyorlar ha biraz, haberiniz olsun.
Playmaking yanıyorsun ya herhalde o yüzden Serdar'ın o kadar bağırıyor.
Evet büyük ihtimal.
Aynen aynen aynen.
Evet.
Hem Diamond Rosette'im var hem Playmaking yanıyorum.
Pas verdi.
Oğlum adam üçlük atıyor kanka.
Kanka üç.
Öyle bir şey yok.
Üçlük atıyor.
Helal oğlum.
Gitti Musti.
Sağlanın.
Sakin döndüm bana tekrar. Geldim Ferdi'ye.
Geldim screen'e.
Serdar.
Adam niye uzak şey yaptı o kadar ya. Güzel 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 güzel. Erkenden faul olursak adamlar şey yapar ya, sıkıntı yok.
Güzel de bedava on dört tane. on dört, on dört tane. Osman'a ver, Osman bana versin.
Ki.
Osman abi sana bakıyorum bir, bir yandan da. Serdar Savaş bir anda kat. Abi ne yapıyorsun?
Pardon.
Al tamam aldım.
Güzel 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 şut şut verdi mi? İşte bu.
Kan koridor bomboşken direkt şey yap.
Tamam. İki sayı beleş güzel.
Katını yap. Smacı vurursun rahat. Güzel. iki beleş sayı aynen.
Sen de. İkide bir de olur.
Hadi Osman.
Tertemiz.
ikide iki oğlum zaten. Adam şutlar atmadı.
Şutör müsün sen ya?
Öyle
iki de iki, iki de iki.
Lan!
bir şey yok.
O ne lan?
O ne?
Abi yanlışlıkla basıp
Aldım
Var nerede?
bıraktım. Tam tam
Aha. Lan
aldım aldım aldım.
rebound.
iki.
Bana faul yaptılar.
Oğlum çok. Aynen.
Oğlum ne oldu orada?
Kanka yanlışlıkla basıp bıraktım galiba.
Verdin.
Neyse lan. <laughs> iki
Neyse
Ah be.
puan var.
atak bizde.
Aynen.
Oğlum.
<laughs> Geldim bir daha. Tamam açıyorum.
<laughs> Sah.
Harbiden ver Osman'a ver. Hadi oğlum.
Bravo.
Hadi oğlum.
Hayır ya.
Oğlum ya.
Oğlum o girseydi var. Uf çok iyi.
Aha!
Aha geldim
Kilitledim.
Çok iyisin lan Savaş.
Kilitledim.
geldim geldim geldim.
Osman.
En, en sol. En sol.
Abi
Abi harbiden.
En sol.
atsanıza.
Tamam sakin.
Aldın.
Attın oğlum.
Artık girsin.
Gir amına koyayım. Helal.
Hadi.
Sakin. Sakin.
Ya!
Dön dön. Hücum yapalım. Hücum yapalım. Gel gel.
Dur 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 Serdar.
sekiz. Bitiyor.
Bir altı saniye kaldı.
Süre bitiyor. Süre bitiyor.
altı saniye kaldı. Bir fırlat.
E, potaya değmedi mi?
Lanet olsun
Potaya değdi. Rebound.
Anasını satayım artık.
ya.
Kaç tane rebound çektim oradan ya.
Bunu hiç nasıl alamıyorum? Amına koyacağım ya.
Savun abi, savun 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 adam savun, tamam.
Kanka
Sıkıntı yok.
süreye bakarak
Burası iki
Herkes herkes adamında.
oynuyor.
Herkes adamında değil mi?
Değil.
Atamadı.
Aldık.
Rebound.
Çok iyisin oğlum.
Gittim.
Be, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi, tamam.
Bitir. Yes.
Ulan neler
Okey.
Oğlum
yaşandı orada,
Vallahi
az önceki hücum o
geldik hadi çok iyi.
ya. Vallahi ya.
kadar o kadar girmedi ki ya, delireceğim.
Bir üç sıfır sokamadık.
Top girmiyor amına.
Bird Knight'cim hoş geldin kankam.
Mavi saçlıya dikkat. Mavi ve yeşil beyler.
Onu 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 onu.
Tamam sıkıntı yok. Onda iyi savun savaş şu an. Çok iyi savun savaş.
Çok iyi savunuyoruz şu an. Şu an şu an güzel
Lan ayağım.
Çok güzel yardım.
savunuyoruz.
Çok güzel yardım. Harika yardım.
Çok güzel yardım bu arada harbiden.
Oh!
Hiç öyle bir şey yok.
Hücum faul. Ha neyse.
koştum.
Çok iyisin be. Çok iyisin. Devam.
Kaçırdı Allah'tan.
Koştun.
Gel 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 seri.
Çok iyi. Çok iyiyiz be.
Çok iyi.
Aa.
Çar, çar adımlamıyor bile zıplarken, farkında mısın?
Hadi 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 hadi.
Direkt direkt vuruyor.
Hadi hadi.
Geçtik öne haydi.
Bird Knight'cim nasılsın? İyi misin kanka?
Kuduruyorlar şu an.
Kudurdular kudurdular.
Yeşil mavi.
Öyle bir şeyin olmadığını hepimiz iyi biliyoruz.
Atamadı. Atamadı. Gittim. Gittim savaş.
Çok iyisin be.
Ah!
Oğlum aldın onu. Aldın onu. Tertemiz.
Yanına gidin, yanına gidin.
Abi niye?
Oğlum.
Lan kanka öyle yaptım çünkü hava atışı olacaktı.
Benim hatam.
Adam direkt gelecekti. Öyle yapmasaydım adam direkt alacaktı, hava atışı olacaktı. Ben belki biri
Abi
Yeşile
geliyordur diye attım.
yemeyelim şunu ya.
bak ya.
Şunu yemeyelim ya.
Öyle bir şey yok ya, öyle bir şey yok.
Ya bunlar da ben oto birin olduğunu düşünüyorum. Bir insan nereye attığı girmez çünkü. Yani. Böyle bir şey yok.
Hadi.
Çok iyi ya. Hadi oğlum. Lan, lan yeşil hadi Osman.
Abi artık gir ya.
Sol. Ortadan gelen var.
Adam eksiltmeyin, adam eksiltmeyin.
Atamadı.
Atamadı o.
Atamadı. Rebound savaşta.
Çok iyisin be Savaş be. Ben yetişemiyorum. Savaş vallahi iyi tamamlıyor ya.
Geldin.
Osman baba.
Yok yok doluyum.
Tam oturalım.
Osman.
Osman.
Çok iyi oynadık. Gir artık artık amına.
Abi hadi artık ya. Hadi artık ya. Bir üçlük olsa rahatlayacağız.
Lan aşağıda aşağıda adam boş.
İç içirsin.
Savundum.
Oha!
Lan herkes ananın
Abi niye
Abi şunu
amcığı herife bak
Yok öyle bir şey yok.
yapmayalım işte ya.
ya.
Öyle şey yok.
dördünüz niye içeri giriyorsunuz hep ya?
Ben adamımdaydım. Hem ortayı tutuyordum hem adamımdaydım.
Ben de adamdaydım da iki kişi daha vardı abi içeride, anlamadım niye öyle oluyor bu arada.
Boşum. Geçti artık.
Osman. Ah be.
Geldim yan. Bu da geldi.
Geldi Musti geldi. Oğlum bizim üçlükçüler niye excellent atamıyor?
Girmiyor ya.
Gerçekten anlamadım ya. Ya abi yok abi yok, hadi hadi beyler ya.
Yanıyor valla, yanıyor.
Altı sayı fark ya hadi.
Fark yine açıldı amına koyayım ya.
Abi.
Lan.
Ya ananı sikeyim ya.
E kanka.
Öne geçtik tam fark yine açıldı.
Ya kanka adamlar full court baskı yapıyor ama pas alıp yine bir tane excellent atabildik mi biz ya? Bu kadar şanslı olduğumuz maç
Attık ya.
E kankalar bu arada bir şey söyleyeceğim ama ya.
hatırlamıyorum ben.
Bu kaçıncı yapışı bu herifin ya.
O adama o adama değemiyorsun değil mi o sırada hiç?
Abi hayır da adam hiçbir şey yokmuş gibi koşuyor ya. Baksana Boran'ı şey, yap şey yapmıyorlar zaten.
İçin, içinden geçiyorsun zaten.
Geliyorum.
Gel bakayım ben Osman'a atıyorum.
Sol bu.
Osman
İçeri, içeri girmeye karar verdi amına koyayım. Çok iyisin Saro.
nice.
dört sayı ya hadi.
Hadi beyler hadi iyi savunma hadi. Hadi bir maçta bir tane üçlükten eksik alsa da ananı sikeyim.
Gidemiyorum maviye.
Benim adamım hem benim hem Osman'ın mı? Pardon.
Abi şu maviyi Boran değişelim olmadı.
Gittin, Savaş gittin direkt. Tamam değişelim kanka.
Verdi.
Boşum, boşum.
Aynen Mustafa boş. Hadi oğlum be, hadi oğlum be.
Hadi oğlum.
Allah kahretmesin ya üçüne.
Yok abi bir tane excellent atalım ya. Aha çok iyisin.
Helal oğlum.
Sakin sakin.
Hemen koştun.
Aman. Gol yaptı. Aa, iyi, iyi. Teknik gol oldu. Aa, sportmenlik dışı olmuş hatta önde kimse olmadığı için çok güzel.
Atak da mı bizde?
Evet bizde.
Aynen atakta biz.
Abi çok iyi.
Geliyorum.
Ben de geleyim de ne olur ne olmaz.
Osman aşağı koş. Osman, Osman aşağı koş.
Lan.
Osman boş, Osman boş.
Osman.
Abi abi yok.
Tamam top, topu tutabilirsek.
Bana bana ne verdiniz? Ben mal gibi durdum. Ver.
üç saniye yiyeceğim. Atmam lazım.
Verme verme, bitir bitir.
üç saniye yeme.
Ya abi yerim ya yerim. Yani bir sürü bir sürü şey oluyor abi yani ne yapayım?
Bak ben,
Maviye geçiyorum Osman. Tam oradan şeye geç.
Hay sokayım böyle şey ya.
Hay ananı.
Öf.
ben beni iki kişi bana iki kişi screen geliyor bak.
Bu kadar sayıyoruz ya.
Osman boş.
Osman potaya.
Bitirdin direkt.
Yok abi.
Çok yavaş çıkıyor adamın, anlamıyorum ki ya. Hiçbir şey anlamıyorum ya.
Hadi beyler hadi iyi savunma. altı sayı fark var. dört üç dakika var. Hiçbir şey yok. Mavi saçlı yakın savunmamız lazım. Şu an geçemedim ona. Atamadı rebound. Çok iyi savundu Mustafa. Git bana bana. Sakin. Geldim tekrar. Verdi.
Hadi be oğlum be artık. Oh be.
Sonunda be.
Sonunda ya.
üç sayı.
Sonunda. Mavideyim. Osman mavideyim. Aşağı pembe geç.
Mavi
Ben geldim buna, ben geldim buna, ben geldim buna savaş.
Mavideyim Osman.
Tamam tamam, pembe buraya gelecek.
Ha.
Sakin.
gidemiyorum.
Turuncu da kim?
Oğlum bu, bir an, bir an içerisi boş kaldı da.
Peki o kimde ya? O...
Gidemedim adama, gidemedim.
Savaşta. Korktum. Boş bırakıyorsun.
Sağ. Sağ.
Aynen Osman'ı gör. Tıktın oğlum hadi.
Gördüm. Hadi oğlum.
İşte bu be. üç sayı.
Beyler bir tane excellent atsak maçı kazanacağız gibi geliyor bana.
Ama işte yok.
Ulan.
Biz böyle
Hayda.
Mavi bende dedim.
kazanamayız abi. Biz böyle hiçbir şey yapamayız abi. Biz böyle hiçbir bok yapamayız, haberiniz olsun ya.
Mavi.
Savunma yapmıyorsak yapma, yapamayız abi. Bir bok yapamayız.
Geldim. Çar bir dursa keşke.
Nice.
O şu adamları kaçırmayalım hadi.
Ben mavi bende.
Yine dört sayı var ya.
Sarı bende.
Abi bak sıfır sıfır bende şu pot altı zaten.
O ne abi?
Rahat geçiriyor savaş ya. Adamın karşısında duramıyor.
Abi gittiniz.
Adam çok hızlı savaşa göre.
Helal oğlum.
Helal.
İki. Fark iki.
Hadi üç sayı ya.
Pardon. Mavi bende.
Sarıdayım.
Harbiden üç sayı ya. Gerçekten üç sayı ya.
Hadi iyi savunduk.
Güzel savunduk, güzel savunduk, iyiydi.
Sadece mavi izliyorum bu arada. Ah siktir oradan.
Ya abi şöyle
Ananı sikeyim top gibi
Değil mi? Değil mi?
sekmesin şu top artık ya.
ya. Kal kal karşısında kalsın. Hadi hadi sıkıntı yok. Çok iyisin Osman.
İki adam tutuyorum ama ya. Mustafa.
Ben de öbürünü tuttum tamam. Aa, gittim gittim gittim.
Aldım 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 aldım.
Hadi. Tamam Mustafa sakin oynama. Hadi oğlum.
Eyvallah be. Eyvallah be sana be oğlum be.
Yes.
Eyvallah be.
Da be.
Pembedeyim.
Atmadı atmadı maçın sonunda. Ha, iyi iyi mola aldıkları iyi oldu.
Woo! Kudurduk, yanıyoruz. Hadi beyler.
Öyle mola aldırtırız.
Aynı şekilde devam.
Mavi nerede?
Yine pembedeyim, hemen değiştim.
Mavi nerede? Değiştirdim değiştirdim. Perde koydu bana. Ben maviyi parçalıyorum ya şu an.
Bu beni geçmeyi deneyecek. Geçemedi.
Abi o adam kimin?
Nasıl abi?
Osman Osman
Osman ya.
Kanka adam orta sahaya kadar gitti diye bıraktım, geri geliyor, excellent atıyor. Ya.
Kanka bırakma o adamların taktiği. Daha önce de yaptılar.
Ben yanıyorum, beni tutuyorlar bu arada.
Sana
Ne diyorsun ya?
Ne diyorsun be helal.
Bravo.
Nice.
Ne diyorsun ya?
Hadi hadi güzel defans. Hadi hadi güzel defans.
Hadi hadi pembeliği tut.
Hadi abi harbiden güzel defans.
Pembedeyim, pembedeyim.
Ben de mavideyim.
Bana pick screen geliyor. Oh çok kötü oldu.
Oo.
Bunlar net
Abi bu ne ya?
Bravo.
hile abi, net.
Oğlum bu ne?
Bunlar hile.
Ankle yedi.
Al.
Sokayım ya.
Süremiz az ya. Değerlendirmek lazım.
Geldin.
En sol, en sol.
Osman, Osman'ı gördün.
En sol çok iyi. Hadi oğlum.
Yes be! Ne oluyor
Bravo.
Eyvallah be.
lan?
Uf.
Pembe pembe arkaya koşuyor.
Aynen turuncu turuncu turuncu. Pembe de olabilir, turuncu da olabilir.
Gittin ona.
Dikkat edin.
Mavideyim.
Oyun attırmadı attırmadı sonda attırıyor ya. Hadi beyler iyi savunma.
Yedik mi?
Öyle bir şey yok.
Çok iyi savunma.
Dondu lan oyun. Oyun dondu.
Öyle bir şey yok.
Hadi atak
Gittim gittim gittim.
Koştum koş.
Koştun.
bizde, atak bizde.
Bitir.
Ya.
Gel bana.
Hadi. Uf be.
Yes.
Nice.
Yes be.
Uf, on yedi saniye.
Aa.
Güzel defans.
Savunma, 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 savunma.
Pembedeyim, pembedeyim, pembedeyim.
Savunma.
Mavideyim.
Hadi.
Mavideyim, üçlük
Maç
Hadi abi savun.
yemeyelim.
savunması maç.
Hemen adam değiş, hemen adam değiş.
Hadi oğlum. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum.
Hemen pembeye geçiyorum.
Oradayım oradayım Osman.
Hadi oğlum.
Bir dakika, bir enerjimiz artıyor muydu böyle?
Artıyor.
Artıyor artıyor.
Okey inşallah. Benim enerjim az da bir daha bir daha isteyeceğim.
Hadi oğlum.
Seri seri Osman. Lan tamam yeter.
Enerji.
Enerjim az.
Oğlum adamı göremiyorum. Şimdi farklı bir yerde olacak. Adam değiştiremeyeceğiz Osman'la.
Hadi oğlum.
Surprise, motherfucker.
Tamdaydı nerede oldukları. Şu an adamlar değişecek büyük ihtimalle nerede oldukları.
Bitirdiler.
Tamam almayalım
Bilerek yapıyorlar. Ya, çok hızlı
Hayır bir tane daha var.
almayalım.
başlayacaklar.
Bitti oğlum onlarınki, bizim var.
Hadi oğlum.
Nerede abi Osman senin adamın? Gel
Savunma, savunma, savunma.
Tamam benimki vurdum.
Osman seri.
Ne oluyor, ben takılıyorum.
Öyle bir şey yok oğlum ya.
Tamam tamam sıkıntı sıkıntı yok sıkıntı yok.
Neyse neyse, on bir saniye, on bir saniye.
Atak bizde, sakiniz.
Ver ver ver. Ver per double perde double pick double pick seri. İki taraf ikisi de aynı tarafa.
sekiz saniye.
Hadi hadi.
Hadi hadi hadi. Pembeye gittim, pembeye gittim,
Hadi mavi bende mavi bende.
dört saniye, dört saniye, hiçbir türlü yetişmez, hiçbir türlü yetişmez.
mavi yok.
Yetişir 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 savunmamız lazım.
Kes onu be.
Öyle bir şey var mı zannediyorsun?
Çok iyi savunma. Çok iyi savunma.
Öyle bir şey var mı zannediyorsun?
İşte bu.
Ha?
İşte bu.
Öyle bir şey var mı zannediyorsun? Ha? Öyle bir şey var mı?
İşte bu ya.
Ay,
Ha?
Çok güzel.
Öyle bir şey var mı zannediyorsun?
Yapma.
Ha?
Serdar bir savunmuş son pozisyonu var ya. Oğlum ya maç gitti geldi gitti geldi. Muhteşemdi oğlum, maçı klip alın lan chat.
Ah.
Chat klip al.
Ah.
Sonunu klip al, bir şey yap. Son pozisyonları klip alın. Komple bizim son hücumdan klip alın abi.
Oğlum şey çok kötüydü. İlk başta şut atamadık atamadık. Sonradan şut attık.
Aynen abi oyun sonradan.